Aa, anlatıyor mu kanka?
Hazır mısınız?
Tamam.
Şu arkadaki mavi şey var yani.
Evet öyle miymiş?
Mavi şey var yani.
Evet kanka ya.
Okey okey köylü dost.
Tamam kanka
Ben de düştüm.
Mavi şey var yani.
öyleymiş.
Mavi şey. Alo.
Ha, mavi şey evet.
Nereye gidiyor?
Onun
Nereye gidiyor?
Tamam kanka.
ucundayım. Onun ucundayım. Geldi biri zıplattı.
Mavi şey anlamına mı girmiş? Ha, tamam kanka.
Yavo benden aşağıda bitireceksin. Hadi kanka.
Oy, ne dedi? Benden aşağı dedi lan.
Yavo benden aşağı bitireceksin.
Düşük insan dedi sana ya o. Düşük.
Ali ne yapıyorsun amına koyayım?
Ali bok bok yola gitmek istedi.
Sunshine'de.
Mavi şey, mavi şey, aşkım mavi şey gel benim avıma gir.
Geldi yine Sweet Bonanza yapıyor. Kanka birinciliği alacak mısın sen kanka? Yaptıktan sonra verme
Ne lan
Mavi şey,
şekli.
oğlum köylü.
bak bak ben
Utan lan.
Bak pikselleri sayacağım şimdi bekle.
bak Emre burası. <laughs> Emre
Bir dakika aga.
Pikselleri sayacağım bekle.
Emre vur dene şansını kardeşim.
Ya bu çok sıkıntı ya.
Vur dene şansını. Bak bu kadar. Bak girdim ben mesela. Bak önden vurdum <laughs> girdim. Bu kadar.
Çıktım. Quit attım.
Hayır ya.
Kingdom oynayalım.
Köylü çıktı.
Hayır ezik orospu çocuğu lobiden
Tamam,
Köylü çıktı.
çıktı.
çıkabiliriz arkadaşlar.
Ezik.
Korkak.
Ben de çıkıyorum.
Ezik.
Doğru, çok doğru. Ben de çıkayım.
Eziksiniz.
Korkak orospu
Kingdom.
Ezik.
çocukları.
Korkak.
Kingdom'a girdim bile.
Emre'yi.